Evet arkadaşlar, önünün lastik örgüsünü bitirdim. Ve ön ortasından lastik örgünün üzerine bir sıra sık iğne ördüm arkadaşlar. Veya ilmek kaydırma işlemi de yapabilirsiniz. İlmek kaydırma işlemi de yapabilirsiniz. Şimdi size kapşonunu anlatmak istiyorum. İsterseniz bu şekilde hırkamızı kullanabilirsiniz. Çok hoş ve şık bir hırka oldu. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi yakasına kapşon geçirebilirsiniz. Veya yakalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Pembe ip ile. Ben böyle bir kapşon ördüm arkadaşlar. Şimdi kapüşonu geçireceğim. Bunu tarif etmek istiyorum. Eğer anlamadığınız kısım olursa yorumlar kısmına yazarak yapımını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de seve seve size anlatmaya çalışırım. Öncelikle yakaya yetmiş dört adet zincir ile başlamıştık. yetmiş dört adet zinciri üzerine yetmiş dört adet trabzan örmüştük. Aynı ölçüde buraya arkadaşlar yetmiş dört adet zincir üzerine yetmiş dört adet trabzan ile başlıyoruz. Ve trabzanın üzerine yarım trabzan örüyorum bir sıra. Şöyle ki yarım trabzanda artırma işlemi yapıyorum. yetmiş dört trabzanın üzerine beş yuvaya batıp altıncı yuvaya bir iki kez batıyorum arkadaşlar, bir artırma yapıyorum. Ve sekiz trabzan sekizinci yuvaya iki kez batıyorum, artırma işlemi. Ee, bu kısımlarda sürekli sekiz yuvaya atlıyorum. sekizinci yuvaya iki kez batarak artırma işlemi yaparak, çünkü sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonunda yine beş yuva kalacaktır. Bu ilk beş yuvanın ilkine yine iki kez batıyorum. Bu şekilde artırma işlemi yaparak lastik örgüsü örüyorum. Çünkü artırma işlemimizi yapmamızın sebebi de lastik örgüsü yapacağız ve bu ters düz lastikte kendisini toplayacaktır örgü. Bunun için artırma işlemi yaptım arkadaşlar. Bu arada istediğiniz ölçüye göre örebilirsiniz. Benim ölçüm buydu. Lastik örgüsü olarak örüyorum. Lastik örgüsü ördükten sonra tepe kısmında bu ölçüde ördüm. Şöyle göstereyim. Bir, kaş, bir karış örmüşüm ben. E, şu anda ölçüm yanımda yok. O yüzden ölçemedim arkadaşlar. Mezuram yanımda değil.
İki ucu birleştirdim şu şekilde. Bu şekil ördüm diyelim üst kısımdan. İki ucu birleştirerek bu kısımdan ekleme işlemi yaptım arkadaşlar burada. Her ilmeğe karşılıklı ilmekleri ekledim ve burada bitirdim. Daha sonra yaka kısmına ekleyeceğim kısımdan, yani lastik örgüsüne başladığım kısımda tekrar trabzan örerek, normal trabzan örerek üç sıra lastik ördüm. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bu kapüşonun yakaya geçirilmesini anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi aynı sırada örmüştük. Aynı sırada ördüğüm için ilmekler de karşılıklı gelecektir. Başlangıcı aynı sırada yaptık. Şöyle iç kısımdan, burası dışarısı arkadaşlar. İç kısımdan geçireceğim. Pembeyi almayacağım ilmeğimi. Şu başlangıç ilmeği yine yakanın başlangıç ilmeğiyle karşı karşıya getiriyorum. Burada ipimi alıyorum. Burada başlangıç ilmeğimizle kapşonun başlangıç ilmeğini alıyorum arkadaşlar. Bir ilmek ile bunu sıkılayacağım daha sonra. İlk ilmeği aldım. Bir alttaki ilk, ilk yuvaya battım ve alttan bir ilmek alıyorum. Şu iplerimizi gizlememiz lazım. Alttan bir ilmek aldım arkadaşlar. İkinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği kamera karşısında dediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi biraz zor olduğu için mecburen ikinci ilmeği de alıyorum. Buradan batırıyorum. Yine arkadan bir ilmek alıyorum. İpim alt kısımda olacak arkadaşlar. Kamerada değil de normal bir şekilde yaptığınız zaman, zaten ördüğünüz zaman çok kolay olacaktır. Bir ilmek kapüşondan, bir ilmek yakadan alarak ilmek kaydırma işlemiyle ekliyoruz arkadaşlar.
Bir ilmek kapüşondan ve bir ilmek yakadan alıyorum. Alttan ipimi alıyorum ve ilmek kaydırma işlemiyle ekliyorum. Yine yine bir ilmek kapüşondan, bir ilmek yakadan alıyorum. Bir yuva yakaya tığımı takıyorum ve bir ilmek alıyorum ipimden ilmek kaydırarak bu şekilde sıra sonuna kadar ekliyorum arkadaşlar. Yakayı iç kısımdan ekliyoruz. Daha muntazam durması için ilmeğimin içerisinden alıyorum. Tekrar siz farklı yöntemle de ekleyebilirsiniz. Kolayınıza hangisi gidiyorsa. Bence bu kolay oluyor aslında da kamera karşısında zor arkadaşlar. Elinizde yanınıza aldığınız zaman daha kolay. Bana kolay geliyor. Böyle uzaktan göstermek. Bu şekilde. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kapüşonu buraya kadar ekliyorum. Alt kısa kısmı. Bu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Her yuvaya bir ilmek alarak ilmek kaydırma işlemiyle sonuna geldim. Burada bir zincir ile ipimi sabitliyorum ve kesiyorum. Bu arada arkadaşlar pembe ile başladım, krem ile bitirdim. Bunu da şöyle anlatmak istiyorum. Ee, pembe ile başladığımda kapşon pembe diye pembe ile ekleme yapmıştım. Ama bu taraftan gördüm ki burada sırıttı. Pembemiz kremin üzerinde hoş durmadı. Bu yüzden ben pembeyi söktüm ve krem ile başladım. Bunu da açıklama ihtiyacı hissettim. Fark etmişsinizdir mutlaka. Evet, kapşonlu. Şöyle ayarlayayım ben. Hırkamız hazır. İstediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Düğmesini dikebilirsiniz. Kapşonuna pompon örebilirsiniz arkadaşlar. Pompon dikebilirsiniz. Çok hoş bir hırka oldu.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tür videoların devamı için yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiler arkadaşlar, sevgiyle örelim.